Belediyeleri saran yolsuzluk tufanından tutun da parti kongrelerinin gölgelenmesine kadar her çarpık ve gayrimeşru vakanın ortaya çıkması en başta milletimize büyük bir hakarettir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mahkemelik olması günden güne ağırlaşan hastalıklı bünyesinin sonucudur. Öyle ki Cumhuriyet Halk Partisi sebebi meçhul bir acının pençesindeki ne yapacağını, ne isteyeceğini, ne söyleyeceğini bilemez, tayin edemez haldedir. Elbette Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. kurultayı ile ilgili görünen mutlak buğulan davasının ve bu dava duruşmasının 8 Eylül 2025'e ertelenmesinin bizim nazarımızda herhangi bir değeri, bir gündemi yoktur. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içinde birlik ve dirlik halinde olması, iç huzur ve dengeyi yakalaması, Türk demokrasisinin hayrına olacağı kanaatindeyim. Sosyalist Enternasyonel'in yörüngesinde sorgusuz sualsiz dönerek değil, Atatürk'ün izinden yürüyerek istikrarsızlıktan ve sonu meçhul kargaşalardan kurtulacaklarını düşüncesindeyim. 8 Eylül'den bir gün sonra tarihi bir gün olan 9 Eylül'e bir ve bütün halinde ulaşması Cumhuriyet Halk Partisi için demokratik bir fırsattır. Eğer bu samimi tavsiyelerimiz gerçekleşmezse bu parti Türk siyasetini nedensellik muhtevasında yozlaştıracak ve yıpratacaktır. Hem siyasi varlığına yazık edecek hem de Türk demokrasisini zedeleyecektir. Maalesef Cumhuriyet Halk Partisi artık kartel partisidir. Yani siyasi hedefleri için devletin kaynaklarını kanun dışı yollardan kullanacak ve şebeke oluşturacak kadar çizmeyi aşmıştır. Bununla mündeviç olmak üzere dehşet veren kanunsuzluk, hukuksuzluk ve yolsuzluk markası olmaya da açık ara namzettir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Avrupa'da Türkiye'nin aleyhine konuşması karanlık üslubun kararmış ve katılaşmış mensubiyetin bilincinin somut yankısından başka bir şey değildir. Neymiş? Bu zat Alman Sosyal Demokrat Partisi'nin kongresinde ayakta alkışlanmış. Ya hep beraber ya da hiçbirimiz demiş. Geçiniz bu masalları. Gelin de külahıma anlatın bu zırvaları. Yabancıların karşısında nabza göre şerbet veren bir siyasetçinin ülkesini ve milletini tartışması, hatta kötüleme yarışına girmesi utanç duyulacak bir ilkesizlik ve itibarsızlıktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.